Merhaba, ben Yiğit. 2009 yılı Yeni Levent Lisesi mezunuyum. İTÜ Uçak ve Uzay Mühendisliği bölümlerinden mezun oldum. Bugün uzay mühendisliği nedir konusu hakkında konuşmak istiyorum. Uzay mühendisi uzay ortamı içinde hareket edecek ya da uzaya gidecek araçların tasarımıyla ilgilenir. Bunlar roketler veya uydulardır. Bunları hani Türkiye'de yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz aslında. Türkiye gelişmiş ülkelerin içinde özellikle uzay aracı tasarlamak ve göndermek açısından önemli ilerleme kat etmiş ülkelerden bir tanesi. Daha 2000'lere gelmeden büyük boyutta gönderdiğimiz uyduları göndermeye çalışan bir sürü gelişmekte olan ülke var şu an. Ve Türkiye bu anlamda tam bağımsız bir hale geçmek için çabalıyor. Yani olabildiğince sadece Türkiye içinden ulusal bir uydu çıkarmak üzerine çabalıyor. Kaldı ki geçen senenin başında da Türk Uzay Ajansı kuruldu. Ve uzay ajanslarının görevi aslında en son teknolojiyi kendileri geliştirmese de olur bünyelerdir. Uzay ajanslarından asıl beklenen bu teknolojileri geliştiren firmaların ülke içinde ulusal bir amaç doğrultusunda birleştirilmesi ve yönlendirilmesidir. Dolayısıyla Roketsan gibi roket üreten bir firmanın, TÜBİTAK SAGE, TÜBİTAK Uzay gibi uzay ve savunma konularında üretim ve tasarım yapan firmaların organizasyonundan sorumlu olacaktır. Kendi içinde de araştırmaları mutlaka olacaktır. Hani bu firmaların tek başına girişemeyeceği işleri, projeleri tasarlayacaktır. Ve geçen sene bu kurulduğu için uzay mühendisliğinin önü çok çok açılacak diye düşünüyorum ileride. Benim zamanımda uzay mühendisliğine gelenlerin büyük bir çoğunluğu önce uçak mühendisliğini yazanlar, sonra uçak mühendisliği olmadı diye uzay mühendisliğini yazanlardı. Ve hani uçak mühendisi olmadığı için uzaya geldikleri için devamlı olarak bir uçak mühendisliğine geçme çabaları vardı insanların. Ama yani dışarıdan bakıldığında böyle hani halk içinde sanki uçak mühendisliği çok daha iyi yapılabilir, hani sizi gelecek garantisi verecekmiş gibi görünse de aslında sektöre geldiğinizde pek bir farkları yok. Çünkü ikisi de makine mühendisliğinden ayrılmış bölümler. Sadece biraz daha özelleşmiş halleri. Dolayısıyla herhangi bir makine mühendisinin başvurabileceği işe siz de başvurabilirsiniz. Ama sadece bunlarla sınırlı kalmak zorunda da değilsiniz. Dediğim gibi Roketsan, TAI, TÜBİTAK SAGE, TÜBİTAK Uzay, gibi firmalar uydular geliştiriyor zaten. Bu şirketlerde çalışabilirsiniz. Zaten uydunun kendisini geliştirmenize de gerek yok. Belli parçalarında çalışmanız da, tasarım yapmanız da beklenebilir. Bunlar da önemli şeyler. Evet, sanırım uzay mühendisliği ile ilgili söyleyebileceğim şu an aklıma gelen bunlar. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da bana mail atabilirsiniz doğrudan. Olabildiğince cevap vermek istiyorum, evet. Teşekkürler.